Değerli izleyicilerimiz merhabalar. Sosyal güvenlikte güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmak için buradayız. Sosyal güvenlik sistemimizde yaşanan finansal sorunlar nedeniyle Sosyal Güvenlik Kurumu son dönemde bir takım kanuni değişiklikler için meclise bir torba yasa sunmuş vaziyette. Bu torba yasada öncelikle değerli arkadaşlar prim oranlarının 1 puan arttırıldığını görüyoruz. Yani uzun vadeli sigorta kolları dediğimiz malullük, yaşlılık, ölüm sigortaları 1 puan arttırılıyor. Amaç dediğim gibi tahsilatı arttırıp ve yaklaşık 17 milyon kişiye yaklaşan emeklilerin finansmanını sağlamak. Yine teşvikler 2 puan aşağı çekiliyor. Uzun vadeli sigorta kollarından daha önce 5 olan sonra 4'e indirilen imalat haricindeki sektörlerde şu anda 2 puana düşecek 1-1-2026'dan itibaren. Ve yine sigorta primine esas kazanç tavanı dediğimiz ve asgari ücretin 7,5 katıyla sınırlandırılmış olan prim tahsilat tutarımız asgari ücretin 9 katına çıkarılıyor. Bu üç ana değişikliğin de aslında temel sebebi sigorta masraflarının ve sigortanın maliyetlerinin artması nedeniyle devletin kaynak arayışı. Tabii bu kaynak arayışı özellikle EYT'nin getirmiş olduğu maliyetleri ortadan kaldırmakla ilgili olsa da asıl sebep ülkemizin artık yaşlanan bir nüfusa doğru gidiyor olması ve genç nüfusun yavaş yavaş azalıyor olması. Bu nedenle sosyal güvenlik sisteminde yapısal bir reformun artık kaçınılmaz olduğu biliniyor. Bunun için de prim sisteminden vazgeçilerek sosyal güvenlik vergi sistemi dediğimiz ve kazançlar üzerinden elde edilen bir vergi sistemine geçilmesini öneriyoruz. Saygılarımızla.